O beni daha da çok seviyor.
Seviyor, seviyor ama seni değil, paramızı seviyor.
Şener'in parada pulda gözü yok baba.
Sen öyle san. Geç şu odaya da seni mi, parayı mı daha çok seviyor, kendi gözlerinle gör. Sen de şu iti içeri yolla.
Beni emretmişsin ağam. Buyur.
Gel gel, gel otur. Bana bak, sen Müjde'yi seviyorsun değil mi?
Sevmez olur muyum ağam?
Peki parayı?
Parayı mı? Parayı kim sevmez ağam?
Hanım ver şunları. Bana bak, burada tam on milyon lira var. Seç!
Neyi seçeyim ağam?
Ya Müjde'yi, ya parayı.
Ha, anladım. Yani sen bana diyorsun ki parayı al git, müjdeyi unut.
Ah şöyle.
Kaç milyon demiştin ağam?
On milyon.
On milyon mu? On milyon için yardan da geçilir, serden de. Ama ben müjdeden vazgeçmem ağam.